Merhaba, bunlar çektiğim çiçekler. Şunlar o bahsettiğimiz sabah kademe kademe getirdim. Şu biraz daha şey, şunlar da normal. Şimdi bunların çiçeklerine, tohumlarına bakacağım. Görüntüye göre de tohum olayı çiğ gözüküyor. Tohum var ama çiğ daha. Bunları yakın mesafeden çek. Bunun içinde çiçek, tohum var. Şuna bakıyorum. Aynen bunda da tohum var. Ama daha olgunlaşmamışlar. Dün baktık konuştuğumuzda toparlayalım dedik ama bunlar kuruduktan sonra artık tohum kendini buluyor. Yoksa daha çiğ mi? Kestiremedim. Bu da ikinci çiçek. Şimdi sıra şunu açıyoruz. Şunun hafif şurasında bir kırmızılık var. Bunda da tohum var. Daha diri gözüküyor bundaki tohumlar. Buradaki tohumlar da böyle. Şimdi şuna geçelim. Şu farklı bir görünüyor. Bari bunda da sanki daha olgunlaşmış gibi. Ne tabii. Bu da üçüncü çiçeğimiz. Dördüncü. Şimdi sıra şunu alacağım.
Aynı şekilde bunda da tohum var. Söyledik ama sanki biraz daha erken gibi mi? Bir orada analizini yaptır, konuş. Çünkü daha çiğ gözüküyor bu tohumlar. Şu diğeri. Şuna bir bakalım. Sarı çiçekte de o diğer çiçeğin tohumlarını toplarken bunlar biraz daha olgundu, doluydu. Oradan anımsatarak şey yapıyorum, değerlendiriyorum. Şu da son çiçeğimiz. Şu an şuna bakayım. Şu an bu çiçeklerden ayırdığım çiçeklerin şeyleri. Şu ilk üçü o başı şunu tam hangi renk?
Sarı.
Sarı olanların şeyleri, tohumları, işleri bu şekilde bölüşüyorum. Oradaki o fikrini bir göster. Tam anlamıyla değerlendirsin. Ona göre yeniden istişare ederim ben. Şunu da tekrardan çek. Net değil mi? Tamam.